Toplum destekli polisler son zamanlarda düzenlemiş oldukları faaliyetlerle ve vatandaşlara verdikleri desteklerle adından sıkça söz ettiriyor. Marmaris Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polisler bugüne kadar eksik kalan polisi çocuklara tanıtmak ve sevdirmek amacıyla hazırlanan projeyle önemli bir adım atıyor. Proje kapsamında toplum destekli polisler Sıtkı Zaralı İlköğretim Okulu'nun ana sınıfı öğrencilerine ziyarette bulundu.
Polisten korkan var mı polisten?
1, 5, 5.
Korkmuyorsunuz değil mi? Polisten kimler korkar?
1, 5.
Kimler korkar? Hırsızlar korkar. Suçlular korkar değil mi? Kötü adamlar korkar. Siz korkmuyorsunuz. Polis çünkü sizin için çalışıyor. Polis suçluları yakalıyor ki siz parklarda güzel güzel oynayın, güven içinde oynayın diye, değil mi?
Evet.
Hırsızları yakalıyor çünkü evlerinizde rahat rahat oturun diye. Bir de polisler mesela siz uyusanız bile onlar uyumuyor.
Polis çocuk ilişkilerini geliştirmek amacıyla hazırlanan projede yer alan Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan da çocuklara ziyarette bulunarak onlara öğütler verdi.
Çıkınca gel seni annene götüreceğim, babana götüreceğim, şeker vereyim, çikolata vereyim derse ne yapacağız?
İnanmayacağız.
Evet. Çok iyi tanımamız gerekiyor değil mi?
Polisler çocuklara rengarenk balonlar dağıtarak, balonlardan değişik figürler yaparak çocukların beğenisini topladı.
Çıkınca sizi arayayım, olur mu? Tamam, tamam. Teşekkürler, sağ olun.
Oldu mu? Sana verelim o zaman.
Adını siz koyun. Minik köpek.
Şimdi erkek çocukların en çok sevdiği.
Kılıç.
Kimler seviyor kılıcı?
Ben.
Ama bu balon kılıç değil mi? Gerçek kılıçlarla işimiz yok bizim zaten.
Zarar vermez kimseye.
Bir soru soracağım ondan sonra ama.
Tamam.
Sana sorayım mı? Polisin numarası kaçtı?
1, 5, 5.
Aferin.
Aferin. Buyurun.
Aldoğan projeyle ilgili kameralarımıza bilgi vererek bu projede yer almaktan zevk duyduğunu belirtti.
Etmek istiyorum. Yine yaptıkları çok güzel projelerden birisi. Beni de çok heyecanlandırdı. Projenin içinde de Müdür Bey'le beraber gelip şimdi öğrencilerimizle buluşup bu projeyi yaşayarak görmek de çok büyük huzur ve keyif verdi. Çünkü hepimizin bildiği gibi, ben çok klasik bir söylem ama hepimiz çocukluğumuzda, bilmiyorum sizin jenerasyona rastladım ama bizim jenerasyonda genelde çocukken bizi ya doktorla ya polisle korkuturlardı. Ne kadar bir aslında yaklaşım biçimiymiş. Şimdiki çocuklarımızı gördük, çok da bilinçliler. Bu şundan kaynaklanıyor. Artık polisin gülen yüzü dokunulabilir, ulaşılabilir olduğundan da kaynaklanıyor. Minicik ana sınıfı öğrencileri işte trafik polisinin ne iş yaptığını, kendisi kötülüklerden kimi koruduğunun bilincine çok rahat varmış.
Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya da Aldoğan'a projeye verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Aslında.
Biz size teşekkür ederiz. Biz projeyi sunduğumuzda siz ikiletmediniz.
Sağ olun.
Sağ olun, okullarınızı açtınız.
Çok da güzel olmuş, evet.
Faydalı olacağını düşünüyoruz biz. Bu sosyal projelere biz zaten her zaman için varız. Çocuklarımız bizim çocuklarımız.
Hı hı.
Onlara polisin güler yüzünü göstermek,
Hı hı.
basit güvenlik kurallarını anlatmak üzerine kurulu bir proje.